Arkadaşlar, Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle ikinci sınıf Türkçe kitabı Güzel Vatanım Metni Etkinlik Cevapları sayfa altmış üçten altmış sekize kadar yapacağız. Soru: Vatanımızı niçin çok severiz? Cevap: Hayır, senin numaranı kendisi için değerli ve özeldir. Vatanımız sayesinde güven ve huzur içerisinde yaşayabilir, birçok insandan faydalanabiliriz. Vatan olmayan insanlar çok zor duruma düşerler. Vatan olmayan kişiler başka ülkelerin sömürüsü altında ezilir, zor durumlarda karşılaşırlar. Ayrıca vatanımız bizlere atalarımızdan güvende olmamız için verilmiş bir emanettir. Bu yüzden vatanımız bizim için özeldir ve vatanımızı çok severiz. Birinci etkinlik. Soru. Görselleri verilen kelimelerin anlamlarını tahmin ederek yazalım. Tahminimizi sözlük anlamlarıyla karşılaştıralım. Yemiş, meyve, yiyecek, kuru yiyecekler. Cevap: bir meyve, iki incir. Vatan, yurt. Cevap: yurt. İkinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayalım. bir. Şiire göre bizi koruyan ve doyuran nedir? Cevap: Şiire göre bizi koruyan ve doyuran vatandır. iki. Şiirin vatan sevgisi neden kat kat artmaktadır? Cevap: Şairin vatan sevgisi büyüdüğümüz için bizimle kat kat artmaktadır. üç. Vatan bizim neden hem annemiz hem de babamızdır? Cevap: Vatan bizi koruyup huzur içinde yaşattığı için hem annemiz hem de babamızdır. Üçüncü etkinlik. Soru. Aşağıdaki isimleri verilen metinlerin türlerini yazalım. Ben nasıl yenerim güzel vatanım? Cevap: Ben nasıl yenerim metni hikayedir. Güzel vatanım metni şiirdir. Dördüncü etkinlik. Soru. Yeni öğrendiğimiz kelimeleri de kullanarak verilen konu ile ilgili bir konuşma yapalım. Verilen konu, vatanımıza duyduğumuz sevgiyi nasıl anlatırız? Cevap: Vatanımızı duyduğumuz sevgiyi anlatmak için güzel ifadeler kullanabilir, şiirler veya konuşmalar yapabiliriz. Vatanımıza olan sevgimizi sadece sözle söylemek yeterli olmaz. Davranış olarak sevgimizi göstermek için derslerimize çok çalışmalı ve ülkemizi ileri seviyelere getirmek için çabalamalıyız. Yeni teknolojiler geliştirmeli ve ülkemiz için elimizden geleni yapmalıyız. Beşinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki görseli incelediğimizde aklımıza neler geliyor noktalı yerlere yazalım. Cevap: bir. Bayrak sevgisi. iki. Çocukların huzuru. üç. Vatan. dört. Vatanseverlik. Altıncı etkinlik. Soru. Cümlelerdeki yazım yanlışlarını düzeltmek için cümleleri yeniden yazalım.
Milli ve dini bayram isimlerini yazarken kelimelere büyük harfle başlarız. Gelen eki ise kesme işaretiyle ayırırız. bir. Bu yıl Cumhuriyet Bayramı'nda şiir okuyacağım. Cevap: Bu yıl Cumhuriyet Bayramı'nda şiir okuyacağım. iki. otuz Ağustos Zafer Bayramı törenini izledim. Cevap: otuz Ağustos Zafer Bayramı törenini izledim. üç. Kurban Bayramı'nda dedemleri ziyaret ettik. Cevap: Kurban Bayramı'nda dedemleri ziyaret ettik. Taha oturarak yap okutma her tarafı. yedi, yedinci etkinlik. A. Aşağıdaki kısa, kısa çizginin kullanıldığı yerleri inceleyelim. Merhaba, ben kısa çizgi satıra sığmayan kelimeleri bölerken satır sonunda ben varım. Satır sonundaki heceleri bir alt satıra taşırken satır sonunda tek harf bırakılmaz. B. Aşağıda satır sonunda hecelerin doğru ayrıldığı kutuları işaretleyelim. Cevap: Bu kutuları işaretleyiniz. Otobüse, işaretlerin, bayramları, şeftaliye. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum meb nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.